Herkese merhabalar dostlar. İki yıl aradan sonra Minecraft'tayız. Tekrar merhabalar. Denizciğim hoş geldin.
Hoş bulduk abi, iki yıl sonra. Hoş bulduk.
Deniz'im havaya fişek patlatıyorsun bizim şerefimize.
Ha, aynen aynen abisi, hoş geldin. Havaya fişek attım ben senin için.
Hoş bulduk. Dostlar iki yıldır aradan sonra e, yeniden Minecraft'tayız. E, Deniz'le birlikte otururken Deniz bayağı bir özendirdi beni. Abi şöyle abi böyle anlatırken daha da çok canım çekti. Ben zaten iş güç dolayısıyla çok fazla ilgilenemiyordum. E, YouTube'la ve Minecraft'la hatta hiç, o hiç oyun oynayamıyordum. Sadece Ateş Baba'yla çizgi film izliyorduk. Öyle söyleyeyim, Deniz'in videolarını bile izleyemiyordum. Ama artık yeniden buralardayız gibi. Ne diyorsun Deniz'ciğim sen bu konuda?
Hadi inşallah. Abisi ben de seni Survival serisine davet ettim. Bu modsuz Survival değil bu arada. Normal Survival solo.
Evet. Normal Survivor serimiz.
Abim de ayrı bir base yapacak arkadaşlar. Birlikte kardeş kardeş oynayacağız inşallah.
İnşallah bakalım. Deniz'im yatalım mı? Gece olmuş.
Abi tek kişi yatınca zaten sabah oluyor ya. Şimdi yapacağımızı ben kısaca istersen özetleyeyim abi arkadaşlara. Bir yer bulduk abime yerleşeceği.
Hadi bakalım.
Oraya doğru yol alacağız. Ben yanıma bir tane şalkır alıyorum arkadaşlar. Ben hiçbir şekilde ben de abimin videodayken bu eşyalarımı kullanmayacağım en azından birinci bölümde. Ee, abime biraz işte abi sana odun toplarız, yatağını matağını yaparız.
Aynen öyle.
Biraz malzeme toplarız.
Yani temel başlangıç seviyesinde başlayacağız arkadaşlar şimdi.
Sonra sen
Ee, Deniz'de sadece hani haksızlık olmasın bir de ben özenmeyeyim diye <laughs> malzemelerini, topladığı şeyleri kullanmayacak.
aynen öyle. Sonra sen kendin gelişirsin.
Ben de direkt nasıl diyeyim hazıra konmayayım diye aslında bunu yapıyoruz. Ben de biraz maden kazacağım. İşte ejderha keseceğim. Kanat bulacağım. Nether'a gideceğim. Hepsini tekrardan baştan ilk defa yapıyormuşçasına yapacağız.
Aynen öyle bu arada.
Tamam mısın Deniz'im? Gidelim mi?
Ama benim yem yemeğim olsun en azından abi.
Bende iki tane havuç kalmış sadece. Başka yemek kalmamış biliyor musun?
O zaman biraz hızlı gidelim. Bende yemek var. Ben sana veririm olmadı da.
Ama açlık seviyem şu an iyi.
İşte biraz abi en azından e, başlangıçta e, seni bir kendin geliştirelim biraz diye düşündük yani. Başka bir amacı yoktu onun.
Tabii tabii aslında çok iyi olur. Aha orada bir tane gemi batığı gördüm Deniz.
Bunların hepsini yağmaladım ben abi.
Ciddi misin?
Abi bu seri altı aydır devam eden bir seri.
He, o zaman ciddisindir.
Şu tarafa doğru abi, sen bayağı yanlış yere gidiyorsun gibi. Ha oradan da gidilir de gel gel.
Bu taraftan direkt gidilmiyor mu abi silah?
Yer, yer seçtik. Aslında buradan gitmeseydik kafan karışır şimdi daha sonra.
Allah Allah.
Bu nehir var ya abi geçtiğini arkadaşlara söyleyeyim.
Tamam.
O nehrin bu tarafı, hatta bu nehirmiş pardon, o değilmiş. Bu nehrin şu an benim topraklardayız abi. Gondor toprakları. Şu taraf Arnor toprakları.
Oha kötülükle dolu burası Deniz.
Arnor kötülük değil abi la.
Olsun değişti. iki yıl geçti ya. <laughs>
Allah kılıcımı çekerim abi ha.
O zaman ne yapsak?
Yürüyen yok.
Oraya gidince mi bir şeyleri yapalım? Ağaç maç keselim. Oh.
Aynen. Abi zaten birazdan varacağız oraya. Sen niye bu kadar yavaş ilerliyorsun abi?
Şurada, şurada koyun yavaş mı ilerliyorum ben? Sağa sola baka baka gidiyorum aslanım.
Evet.
Bir tane arı buldum.
Keşif mi yapıyorsun? Senin deyiminle kefiş mi yapıyorsun?
Bir tane arı buldum.
Abi çok yanlış yere doğru gidiyoruz da.
Ee, bal damlıyordu.
Benim e, amacım şu, gece olmadan gidelim oraya. Hani orayı görsün arkadaşlar. Daha sonra sen keşifte ikinci, üçüncü bölüm her yeri gezersin zaten abi.
Tabii ki, ki keşif yaparız biz buraya bir tane de.
Yani önce...
Oğlum ben fazla mı geldim, ne yaptım?
Abi ben senin arkandanım. Sen bir yandan gidiyorsun. Gel buraya abi. Sen döndün dolaştın geri aynı yere gittin. <laughs> Gel gel.
Ciddi olamazsın.
Evet.
Ne tarafa gideceğim abisi?
Abi bu taraftan gel.
<laughs>
O çizdin sen biraz. Bu tarafta abi senin base.
Ciddi misin?
Bak şu taraf.
Oha. O zaman ben seni mi takip ediyorum Deniz?
Aynen bak. Kesinlikle sen beni takip et. Şu tarafta zaten bakınca şey görürsün mob farmını. İleride bu arada abi sen de mob farm falan yapmak istesen o ayrı da.
Şalkır'ını yanına aldın mı Deniz?
Neyim abi?
Şalkır'ını yanına aldın mı?
Evet evet aldım.
Tamam.
Ama mesela arkadaşlar bir süre gelişsin abim, daha sonra farmları ortak olur ya, beraber kullanırız, onda problem yok. Ama kendi gelişsin yani.
Abi o çok acıktım ben Deniz.
Yemeğin abi. Kamp yapa yapa ilerleyelim istersen.
Kampı neyle yapacağız ki? Bıçak bile yok. Oha.
Kazma var.
Toprak arama geldik gibi Deniz.
Ve Arnor.
Ee, o ne la? Burada bir tane şey var.
Abi.
Kim belirledi bunu?
Aa bu sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Bro ora mı lan?
Aşağı doğru bir şey kazmış burayı.
Ben kazdım abi de bir dakika. Bura Trail Chamber uzaktı lan, bura mıydı? Abi burada hani sana dedim ya sınama odaları gibi bir şey var. O iksiri içerek e, orada bir şeyler kasılıyoruz ya. Ora burası senin topraklarında kalıyor. Çok iyi.
Sınama odaları mı?
Evet.
Çok gizemliymiş.
Trail Chambers diye geçiyor. Sınama odaları. Abi buralar Arnor toprakları.
Aa, senin elinde havuç var ya, baksana beygir takip ediyor seni.
Bak. Aynen. Beygir bayan gir.
Uf. Neyse yürüyelim. <laughs>
Bayan değil hanım diyoruz.
Oha.
<laughs> At yumurtayı abi. Abisi burası.
Attım da bir şey çıkmadı ki.
İstediğin yere yerleşebilirsin.
Abi şimdi bize, bize ilk önce ne lazım biliyor musun?
Koyun var, inek var, tavuk var.
Aslan parçası.
Yemek lazım. Odun yumru yumruklamamız lazım.
Tabii ilk önce oduna bir depik atmamız lazım bizim.
Abi sen daha o başarımla bile kazanamadın. Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Harbiden şey için söylemiyorum. Burası harbi çok güzelmiş abi la. Senin yerleşeceğin alan.
Abi çok güzel ya. Fazla ağaç maaş da yok öyle. Oha. İlk gelişim kazandım Deniz.
Sende niye gözükmüyor gelişimlerini senin? Allah Allah.
Ya gelişim değil ki, sadece ne aldığımı söylüyor Deniz.
Milyonla girdiğim için herhalde.
Bak birazdan şeyi yapacağım.
Anladım abi. Sağ üstte.
Crafting.
<clears throat>
Abi bu arada şöyle söyleyeyim. Senin sağ sol her yer orman zaten. Ortası gelişeceğin yer şeyi yok. O da daha iyi işte.
Hmm.
Abi benim şalkırı buraya koydum, tamam mı? Unutmayalım. Buraya da şu
Tamam aslanım, bir tane balta yaptım. Bir tane kazma yaptım.
bunların oraya koyayım.
Bir tane kürek yaptım abi. Bir tane de kılıç yaptım. Tahta kılıç. Aa, tahta kılıça şey yapamadım. Yer kalmadı. Şunu da kırayım yanıma alayım mı Deniz?
Tamam ben... Aa ben de yapıyordum bir şeyler. Neyse tamam.
Aa tamam tamam dur getir.
Ama ben de yani ben de bu, bu videoda kendi malzemelerimi elimden geldiği kadar kullanmayacağım da tabii. İlk gözden kaçabilir, o ayrı.
Hmm.
Abisi o zaman sana yemek toplayalım. Sen ne yiyip ne içeceksin akşam?
Abi
Abi kampın şurası olsun mu? Şu yukarı tepe. Şimdilik. Sen nereye istiyorsun o başka da. Abi crafting'i buraya koyayım mı? Bulduğum yeri görüyor musun?
abi koyduğun yeri gördün mü? Bir, bir telefon çaldı. O yüzden bir konsantrasyon gitti bende. Neredesin Deniz sen?
Tamam bir bak gel istersen. Buradayım abi, bak zıplıyorum.
Ha tamam.
Sol tarafına bak. Avlayayım mı sana biraz hayvan yoksa bunları şey yapar mısın acaba?
Şey yapalım ya, biraz avlayalım gene. Çıkmaz mı? Kendi kendilerine spawn oluyorlar normalde onlar.
Ben hiç denk gelmedim. Öldürüyorum o zaman.
Vallahi ben de birazcık avladım ama.
Bir süre sonra olmuyor herhalde spawn. Bu arada ben bu topladıklarımın hepsini seninle ortak... Abi bu arada yatakta yapalım sana. Koyun öldürüyorum.
Oha şeyi buldum Deniz, burada bir sürü bal kabağı buldum.
Çok iyi topla abi. Abi bence direkt tahta malzemelerle değil taş malzemelerle geçelim bir an önce. Taş toplaman gerekiyor. Tahta balta, tahta kazma yapmadın mı?
Aynen, taş toplamam gerekiyor.
Oğlum ben de bir garip oldum la.
Tahta yaptım da bir şu şeyleri toplayayım diye uğraştım ya.
Aylardır oynadım seni. Abi istersen buraya gelebilirsen bak kömür falan da var burada, toplayabiliriz.
Sen neredesin abisi?
O e, tepeden biraz aşağısındayım abi. O tepeye doğru gidiyorum geri. Orada seni wait, eğitiyorum.
Tepeden biraz aşağısındasın.
Direkt şeyi boşa yaptık ya abi.
Nereye aslanım?
Tahta kazmaları. Direkt taş malzeme yapmak en güzeli. Yani o tarafa yoğun mu yapacaksın abi o tarafa?
Abi taş, al taş alacağım da sen neredesin aslanım ha? Şey ya, sadece taş almak için kazacağım ben burayı. Direkt şuradan karşıdan taş alayım o zaman.
Gel gel boş ver.
Yerden taş alıyorsun. Taş alıyorsun yerden.
Taş oradan mı alacaksın?
Hoppa. Ben aslında şey yapmak için Deniz, direkt cam için kullanırım diye direkt kumu oradan almaya çalıştım.
O şekil kamış dal bence abi.
Hem orayı kazıyım diye uğraştım. Oha, taş devri gelişimini de yaptık kardeş.
Oo da. Bu arada bir, biraz da unutmuş da olabilirsin abi. iki yıl ne demek ya? iki yıldır hiç Minecraft oynamadın değil mi doğru düzgün?
Vallahi iki yıldır hiç elime almadım Deniz. iki yıldır hiç kullanmadım da.
iki yıldır Minecraft oynamayan adamın şeyi mi diyorsun?
Hazin sonu.
Izdırabı mı?
<laughs> Hazin sonu diyelim.
Aynen.
Sen biraz hızlı kır- kırıyorsun sanki Deniz.
Sen yeter abi, bayağı bir topladık.
Crafting table yanında mı senin?
Çünkü taş kazma yaptım. Yaparım hemen.
Diyor ben yaptım tamam.
Yapamıyorum. Gel crafting'e de gidebiliriz. Şu taşları da sana attım.
Ben yaptım. Taş kazma yapayım iki tane de. Ne yaptın, kustun mu?
Abisi biraz yünde bulalım, sana şeyi yapalım. Yatak yapalım.
Birazcık taş alayım yerden. Sanki bu içeriye girdikçe demir bulacakmışım gibi geliyor.
Abi yalnız demin. Abi nedense aklıma sezon beş modsuz survival geldi. Bilmiyorum, bir anda aklıma sezon beş geldi.
Ne olmuştu ki?
Nasıl ne olmuştu? Beraber oynadık ya sen ben daim sezon beş.
Tamam biz beşte de altıda da beraber oynadık değil mi zaten?
Sezon beş geldi abi aklıma, gelemez mi yani?
Yok ne olmuştu onu hatırlayamadım ben sadece.
Yok şu taraftaki dağlara bakınca o aklıma geldi. Hani yerleştiğimiz bir yer vardı ya.
He, şu şurada iki tane koyun buldum. Bunların boynunu doğrayıp geliyorum. Sen bir yatıp uyusan aslan.
Neredesin?
Oha bu mağarada bir şeyler var Deniz. Gel gel bir şey yapmayacağım, kaçmayacağım.
Gördüm. Bir çarpı. <laughs>
Nerede o? Selam. Yattın uyudun mu abisi?
Yattım uyudum abi, sabah oldu.
Adamsın. Şurada birkaç tane at mı spawn olmuş, bana mı öyle geliyor?
Olabilir.
Şuradan bir tane mağara gidiyor. Abi bura var ya tam keşfedilmelik ha.
Yani oradaki buralara yerleşebilirsin abi. Tam şuraya yerleşmelik yerler yani. On numara. Burada orman da var.
Harbiden hop.
Düzlük var.
Bu balkabağını koyduğum yer var ya Deniz. Onun üstünde bir tane tepe var.
Aynen.
Crafting'imizin olduğu yer. Oradayım şimdi.
Yanındayım ya.
Abi şöyle bir tane sandık yapayım. Üstündeki pislikleri diyorum ona boşaltayım.
Abi bence şurayı şöyle düzleyelim, sonra buraya boşalt diyecektim ben de. Şu, şu bir, bir kat
Yo durabilir abisi, problem yok ya.
başlayalım ya. Kim duruyor ama.
Tıraşlayacağım yani diyorsun ille. Abi bir fırın ne demek mi ya?
Toprağın daha iyi lazım olur. Sadece şura kalsın şöyle. Yapamak mı abi?
İki tane fırın ne demek mi?
Yapabiliriz. Ben de var, yapıyorum.
Şuraya koydum iki tane.
Sen de mi yaptın?
He.
Ben de ben yaptım.
Ama bunlara bizim için kömür lazım.
Abi işte ben seni, sen beni dinlemiyorsun ki. Bir gel. Burada maden var.
Neredesin?
Gel abi gel.
Yalnız yiyeceğim bitti Deniz.
Ee, işte dur o zaman kömür toplayıp getir, ben pişirelim. Bendekilerden atmayayım artık sana. Bak abi burada hem madene gidiyorum, kömür var.
Oha. Harbiden lan dur. Ben de toplayayım abisi.
Ben topla, ben biraz şöyle aldıklarımla meşale yaptım, içeri doğru giriyorum. Çok gitmiyormuş.
Aynen aynen sen aydınlat da çok da şey olmasın ya. Burayı kullanacağız ya sürekli.
Bir de şuraya gideyim.
Fazla gitmiyormuş mu?
Ee, bu kadarmış abi. Yok aşağıda çok gitmiyor burada. Ama buradan hani mesela devam edebilirsin kazmaya.
Ama tavanda kömürleri var, onları alayım öyle gidelim.
Tabii tabii. Kömürleri al, sana yemek pişirelim biraz.
He ya vallahi bayağı son dört tane şey kaldı but. <laughs> Dört tane but kaldı sadece.
But mu?
Hı.
Çiğ but mu yiyorsun?
Hayır hayır. Yemek göstergesi but şeklinde gösteriyor ya yemeği.
Ha anladım.
Ben bir tane o zaman şey yapıyorum abi.
Oo. Yürüyemiyorum.
Şunu attım. Şunu attım pişiyor. Senin elindeki kömürleri de bunun içine at istersen. Hadi iki tane bölüştürelim hızlı pişsin. Birazını da şunu at ikinciye.
Tamam. Dur o zaman şunun, şunun yarısını alayım. Tabii keseceğim Deniz'im.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Pişen biftekleri almış abim.
Aynen. Pişen biftekleri aldım. Vallahi zaten açlıktan ölmek üzereymiş benim adam. Bir ufak telefon geldi de arkadaşlar. O yüzden uğraştık.
Orada ben alayım. Aynen. Ben şunları atayım.
Gelişimlerimizi sen mi aldın yoksa?
Ben kendi yemeğimi yerim arada. Gelişimi ya.
Oo. Vallahi sol elime de eti aldım ki. <coughs> Tamam Deniz, burada
Gelişim melişim almadım abi. Sen etler aldıktan sonra aldım.
burada sıkıntı yok.
Burada.
Deniz'im şimdi ne yapalım?
Abi.
Madene mi inelim?
Tamam istiyorsan biraz maden yapalım. Sana bir maden yeri hazırlayalım en azından. Kömürlerden birazdan alak da o zaman şey yapak. Meşale dur ben atıp sana, yapıp sana da atayım.
He.
Oldu.
Meşale yapmadık. Ben şöyle bir şey yaptım Deniz. Çıbık.
Al o zaman abi.
Biraz tahta kestirdiydim biliyor musun?
Ha, kömür falan bulmamız lazım acil. Buradan şuradan da inebiliriz.
Tamam buluruz kral.
Sen nereden istiyorsan.
Abisi ne yapalım biliyor musun? Şuradan inelim.
Ben şu ekstra benim işime yaramayacak şeyleri senin sandığa attım.
Aa, burada da bir şeyler var gibi sanki. Bak şuradan inelim Deniz'im.
Aslında şu tarafta da büyük bir oyuk vardı. Orada da maden yapabiliriz. Neyse. Bir şöyle yan yana da kazabiliriz ya.
Tabii fark etmez aslan.
Bu arada abi senin en son hatırladığın şeyle aynı maden seviyeleri yani. Farklı bir şey yok.
Tabii tabii evet. Onu soracaktım ben sana da.
Eksi elli dörde kadar gidiyor gene. otuzuncu seviye en çok demirin çıktığı seviye.
Elmas kaçtan çıkıyor aslan parçası?
Eksi elli dörtte en çok eksi elli dörtte çıkıyor abi.
Hmm.
Sen onu daha bu bölüm inemezsin yani. Hani bu bölüm en azından biraz demir memir bir şeyler bulsak. otuzuncu seviyeye gelince böyle bir lobi yaparız.
F üçten bakıyorduk değil mi Deniz seviyeyi? elli sekizinci seviyedeymişim ben ta.
Aynen abi.
Oha.
Biraz yüksekten girdik.
Gene şeyde otuzuncu seviyede mi çıkıyor şeyler? E, spawnerlar falan.
Yani o biraz evet şansa buluyoruz onu da otuzuncu seviye genelde. Gerçi eksi elli dört, eksi ellide falan çıktı bizim Krallık S M P'de bir serimiz vardı.
Hı.
Eksi ellilerde falan da çıkabiliyor. O çok değişiyor ya. Biz otuzuncu seviyeye kadar kazanalım şimdi abi. Hem taşın olur biraz. Bu seviyelerde şey oluyor işte. Ee, adını sen söyle. Demir, kömür, harici madenler falan bulunabiliyor.
Evet evet. Şey anlamında sordum ben, hani otuz altının üstünde olmuyordu ya eskiden spawnerlar. Şimdi herhalde öyle bir şey kalmadı değil mi?
Bilmiyorum eskiden de öyleydi herhalde. Ta, hatırlamıyorum da. Ama istiyorsan meşaleleri ben de atabilirim. Hani sen normal kaz.
Ben bayağı eskide kalmışım Deniz'im lan.
Abi sıkıntı yok.
Oha.
Benim kazma gitti. Bir kazma yapıp geliyorum. Yanında şey var mı? Crafting, crafting bir şey.
Abisi benim yanımda da crafting yok. Benim kazma da kırılmak üzere.
O zaman ben biraz bize kazma yapayım geleyim, sen kazmaya devam et.
Tamam, ben de kazmaya devam ediyorum da inşallah kırılmaz abisi.
Bende bir sürü taş maş var. Gece olmuş, dur bir uyuyayım. Olabilir, hemen yapıp geleceğim.
Çok şey spawn olmuş mu? Canlı spawn olmuş mu?
Yo, bir şey spawn olmadan yattım hemen ya. Ben maden yerinde şöyle bir işaretliyorum.
İyi. Ça- Çabuk adam kurtardım diyor ne? Ben kazmaya devam ediyorum da ulan hiç mi demir çıkmaz ya?
Ben şöyle bir...
Genelde bakır çıkıyor.
İşte abi. Bakır var ya, bıktırıyor abi. Hatırlıyordur belki. Yani midem bulanana kadar bakır çıkıyor.
Abi bu kadar bu kadar bakır çıkması normal mi ya? Neyse tahta kazmayla devam edeyim bari.
Tamam geliyorum zaten, hemen arkandayım.
Eh, bir bakırı bile kıramadı.
Şu tarafı da daha kırmamız lazım. Abi arkandayım. bir, iki, üç, dört tane kazma attım sana.
Ay koçum benim vallahi ne iyi ettin ha.
Gerçi birazdan demiri buluruz da.
Lan. Hı.
Oldu.
Yo, bir şey yapamadım da ona sinirlendim abi. Bir su sesi var Deniz ama.
Oo güzel abi, mağara bulursak daha iyi.
O sağ, sağ tarafta sanki geliyor gibi.
Ben de dinliyorum şu an.
Bir de hayvanat sesi gelmiş gibi.
Mağara bulursak abi bu sürümde şeyi çok daha iyi. Ee, mağara bulursak acayip.
Aa geldik. Mağara var.
Oh çok iyi abi. Dikkatli ol. Zırhımız neyimiz yok bak, tek gideriz. Bu tarafa doğru bir gidiyorum abi.
Git aslanım. Dur bunu yapmayacaktım ben.
Seninle maden maceralarımız abi, hatırladın mı? Çuk dediydim ya sana arkandan gelip sessizce.
Şöyle ye- yerimi de...
Ha kömür var.
Hani lan?
Gel abi kömür toplayalım. O benim gittiğim tarafa doğru gel.
Deniz altın buldum aşağıda.
Altını boş ver alaman abi demir kazma olmadan. Gel gel sen buraya gel.
Neredesin?
Sağ tarafa doğru gittim dedim ya. Geliyorum sana doğru.
İsmisini gördüm.
Gel abisi.
Benim şey bitmiş biliyor musun meşgale?
Tamam.
Oha kömür.
Abi sana attım bir sürü meşale.
Deniz o diğer tarafta şey vardı biliyor musun? Daha büyük mağara öbür diğer taraf.
Tamam. Abi buraya ben öylesin işte hani küçükse de görelim diye girdim. Abi sana bir sürü meşale attım ben. Ha. Burada ben alayım.
Aldım aldım abisi meşaleleri aldım mı? Diğer tarafa bakalım mı bir?
E gidelim.
Bizi gebertirler mi? Kim gebertecek da bizi değil mi?
Öyle bir şey olmaz gel. Yol vur abi, kırık taşı ellemeyelim de. Orada. Aha demir var.
Yol yapalım Deniz'im oraya.
Abi aynen yol yapıyorum.
Geliyor Creeper.
Abi creeper. Abo.
<laughs> Seni bıraktım kaçtım hemen.
Atlıyordum. Sağ ol abi. Sağ ol, teşekkür ederim.
Guriyecek mi?
Abi kendine iyi bak.
<laughs>
Abi! Sen elleme, ben kendime çekeceğim bunu. Yine belleme. Atladı, ne işe yaradı?
Oha.
Hiçbir şey yok. Abi hemen altında demirler var. Uuu her yer demir abi. Gel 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 gel. Abi zengin oldun.
Gerçekten mi?
Alırım bir hayırlı olsun. Acayip demir bulduk. Sen artık bitti abi.
Çok hızlı gelişeceksin.
Bir H O alır mısın Deniz?
Alırsın alırsın.
Yaraska gördüm bir tane.
Her yer demir.
Bir tane yaraska gördüm.
Topluyorsun değil mi demirleri abi?
Sağ taraftan şey gelecek muhtemelen. Zombi gelecek Deniz.
Aynen ben bayağı bir gittim. Çok bir şey yok da. Toplayalım demirleri. Başlangıç bölümü arkadaşlar abim için.
Demirlerimizi aldık ya.
Bundan sonra yardırır gidersin abi.
Abi yardırmak bizim işimiz de.
Buralarda ışıklandırıyorum yavaştan.
Oğlum yarasa sen miydin ya? Nasıl korktum.
Abi şurada da demir var bak. Ben ne, bence ne yapalım biliyor musun? Şu gördüğümüz yerdeki demirlerin hepsini toplayalım, çıkalım yukarıya abi. Bunları bir pişirelim. Hemen sana bir zırh mırh yapalım.
Lan küçük zombi geliyor Deniz.
Aman abi. Bana gelsin, bana gelsin. Ha. Örümcek şeyi ne alaka şey yani. Adam bana gelemiyordu, sen vura vura bana yolluyordun abi.
Ben de elime blok almışım, kafasına vurmaya çalışıyorum. <laughs>
Abi yalnız bende meşale bitti, haberin olsun etrafı aydınlatınca. Sen aydınlatırsın yavaştan.
Ciddi misin?
Aynen öyle.
Oğlum Enderman sen miydin ya? Kuk kuk diye geziyor.
Burada bir tane buldum. Allah zombi. Lan.
Benim kardeşime mı? Hani?
Benim kardeşim sen niye gelmen? Bitti abi, öldürdüm. Gördüğüm bütün demirleri al abi. Kömürleri, demirleri. Burada bir creeper var, dikkat et.
Demiri kömürü alırız da. Canını yediğim alırız onları da. Daha aydınlanmayı bekleyen nice yerler var ya.
Abi. Boom. İstersen bir dönelim. Ben sende kaç tane demir var?
Abisi bende kaç tane? on tane demir var bende.
on sekizde bende var. Sana zırh çekeriz her türlü. Daha sonra buraya doğru falan sen kendin kazarsın ya daha sonra.
Her türlü mü?
Aynen. Gel çıkalım yukarıya.
Tamam kazarız ya gene.
Şimdilik zırhımız falan yok ya abi. Atlaya gideriz. Bak buralarda falan da var bak maden yapabilecek yerler. Zombiler falan. Sen buraya dikkat dikkatli. Kazarsın, takılırsın.
O zaman ben hemen kaçıyorum. Bir pişirimlik versene Deniz'im.
Güzel. Aslında arkadaşlar biz e, bunu ben bilek de üstümü falan çıkardım sıfırdan. Şöyle abime bir başlangıç bölümü olsun görün. Hani başladığını en azından. Devamında abim yardırır zaten. Şeyler yapar. Evini mevini yaparsın. Normal klasik abi Minecraft gibi devam edersin. Hani, e, şey diye de bir dünya yok arkadaşlar. Ben kırk bölüm öndeyim yetişme bilmem ne falan filan öyle de bir derdi yok. Takılıyoruz işte. Keyif keyfi.
Deniz o zaman pişiriyorum mu?
Ne attım bunlar abi? Abi biraz kömür varsa kömürü de paylaştırıp demirleri üçe paylaştır. Bir an önce pişsin diye ben.
Abi kömür az kaldı ya. Kömür yok ki hiç elimde.
Kömür toplarsın. Odun, odun pişiririz abi. O, bunlar pişerken gidelim istiyorsan biraz odun toplayalım.
Odun mu toplayalım? Nereden toplayalım Deniz? Koskoca orman var.
Ha, şuradaki ormana gidelim gel.
Nereden toplayalım ya? Koskoca...
Oranın adını da belki Kuyut Orman koyarız. Ama bir tane civciv çıktı lan.
Abi şurada da lav varmış bak Deniz'im.
Abi hatırlıyorum sen.
Lavı da görmediydik ha.
Evet sen şey Nether'a falan gidersin. Abi hatırlıyorum sen bir kere bir attın üç tane dört tane yumurtadan şey çıktıydı.
Aha. Arı balları var Deniz burada, arı balları.
Civciv. Aynen. Bunlara direkt dalma abi, öldürürler seni ha.
Deniz şey bak burada kovanları var.
Öldüremezler de kendileri ölürler yani.
Gördün mü kovanlarını?
Gördüm.
Bir parmak bal alayım mı?
Bal tutan parmağını yalar mı diyorsun?
İçeriye girdi biliyor musun?
Bana hem, hem ev mev yaparsan abi malzeme de toplamış oluruz hem de yakacak toplamış oluruz.
Aslında bu ormanı komple yok etsek mi?
Toplarsın full yani abi.
Ormanı komple yok edebiliriz.
Gelişken ya. Sen taş balta yapmadın mı? Bunu bana ver, şunu sen al.
Aha kırıldı balta.
Bunu da topla gidek abi. Yeter bu kadar.
Bence de yeter. Aslında odun kömürü de yapabiliriz Deniz.
Evet hem öyle yapar. Abi gerek yok bence. Bunları yakarsın.
Oğlum şuradaki
Fidanları da al da belki yakınlara aç dikersin diye.
kovana saldıracağım da daha sonra.
Ova. Aa, abi burada da kömür var. Alsak mı biraz?
Şurada bir parça et yiyeyim. Hani nerede kömür?
Şurada da bir mağara var. Girdiğim yerde. Abi bir, bir mağara da burada var.
Ciddi misin?
Oo çok iyi. Sen buraları şey yaparsan yani çok büyük bir mağara değil de.
O zaman şu kömürleri alalım da gidelim Deniz.
Bunun gibi ufak bir şey. Aynen abisi. Var mı daha kömür?
Benim kazma biraz yavaş kazıyor gibi değil mi?
Çok iyi la.
Çünkü taş kazma.
Benimki de aynı.
Ama sen gelişmiş olduğun için iyi kazıyorsun ki. <laughs> Ne alakaysa.
Aynen kaslandım abi ben biraz kas yaptım.
<laughs> Nerede bizim tepe?
Burada abisi.
Deniz şurası okyanus mu lan?
Buraya mı? İstediğin yere yerleş bu arada ben. Abi burası deniz. Yani büyük bir yere açılmıyor ama bayağı büyük bir deniz.
<laughs>
Oo abi. Yapalım mı sana zırh?
Vallahi bir zırh çekiyorum Deniz.
Al yap. Attım. Dur on yedi tane üstüne atacağım. Orada dur.
Hı, geldi.
Bakayım abi zırhına.
Bak şimdi.
Oy vay le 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 le.
Bir de ayakkabı çekelim.
Le le le. Oy. Peki demir arttı mı?
Deniz bir üç tane demir falan var. Ondan kazma yaparım. Dört tane demir var.
Tamam.
Yapayım bir kazma.
Süper abi. Onu yaparsın daha sonra abi. Yani arttı mı diye merak ettim.
Tabi tabi.
Ondan maden yaparsın sen kendin.
Daha sonra yaparız. Deniz istersen bitirelim videomuzu da.
Tamam abi. Ha, gel ocakların üstünde bitirelim. O tarafa mı dönüyorum?
Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.